Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Kümeste kuş bırakmadım. Hepsini dışarı çıkardım. Şu nerede? Karaçilli, Karaçilli. Bu bizim. Evet, şu ilerideki olması lazım. Onun kanadını açmadım. Açacaktım. Tek kanadını açtım. Baktım biraz rüzgar esiyor. Dedim kalsın şimdilik. Güvenemedim. Kümesimizin yeni üyeleri var. Bu hangisiydi? Çapar kostümlü olan. Benim çapar kostümlü dediğim daha doğrusu. Karaçil diyorlar. Ne yapıyorsunuz siz havada ha? Uçuyorsunuz mu? Ay maşallah. Yavruya bak, yavruya, yavruya. Hadi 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 hadi. Hadi. Yavrumuz da kanat çırpsın yani. Hop. Aşağıdan bir şey geliyor. Geliyor. Ama yaboz gibi geliyor. Aynen yaboz. Bu kremle muz baskamı yukarı çıkardım şimdilik. Böyle birkaç gün güneşlensin. Yumurtaları bozulmuş. Bir tanesini zaten o baskaları aldığımda kırdılardı. Diğerini de çatlatmışlar daha sonradan. Onu fark etmedim. Şöyle bir kontrol edeyim derken de onun da bozulmuş olduğunu, gelişimini durdurmuş olduğunu fark ettim. Dedim hazır öyle olmuş. Çıkın dedim şurada şöyle bak, ne güzel kuyruğunu da açtı. Güneşi alın, balkona tekrar gideceksiniz dedim. Tamam abi sıkıntı yok dediler. Biz burada takılırız dediler. Ondan sonra şeş kafa yavrumuz maşallah bayağı şey yaptı. Dumanlı yavrumuz. Ondan sonra Erkan Sezer'in yavrusuyla dönek yavrumuz şu an iyi. Kaçırdığım yavruları saymazsak 4 tane buradan. Onları da sayarsak 7 tane yavru almış oluyoruz. Kıştan yaza. Gene iyi ya. Yavru almışız. Bu arada bizim birader kılavuzluk yapsın diye Adana almış. Kümesimizin yeni üyeleri. Hoş gelmişsiniz.
Ve klasik ben sağdan soldan böyle mezatlarda, salmalarda yumurta olduğu zaman dayanamıyorum, alıyorum. Gene bir kısır kuşumun altına yumurta sürmüştüm ve yumurtayı kelebek yumurtası diye aldığımı hatırlıyorum. Birkaç tane aldıklarım boş çıktıydı zaten. Şu an kelebek yavrusu diye alıp bu Bursa'yla şu Nuhudi'nin altına sürdüğüm yavrumuz yumurtadan çıktı arkadaşlar. Aşağıda bayağı uçum var. Dur, dur kızım, dur kızım. Sıkışma araya. Hemen yavrunun yanına geç. Yavrumuz dün yumurtadan çıktı ve evet anne hemen yanına. Kümeste 1, 2, 3, 4 tane et yavrumuz var şu an. Başka da yok. Önder abi kargalara söyle gelmesinler buraya. İkide bir adres verip verip duruyorsun. Canımı sıkma. Ben sana öyle mi yapıyorum? Neyse arkadaşlar, çekimi kısa tutacağım. Aşağı inmem gerekiyor. Daha kahvaltı yapmadım. Ondan sonra işlerim var. Bugün pazartesi. Bu videonun sonuna bir adet kaçak videosu ekleyeceğim. Normalde paylaşmayacaktım. Dün Celal Bey paylaştı. Ama duyduğum kadarıyla bayağı bir gömme yapılmış. Ben de bari o kadar gömdüler, çekimi de paylaşayım da gömüldüğüme değsin diye onu paylaşacağım arkadaşlar. Bakayım 5, 9, 10 dakika aşağı yukarı olmuş. Fazla da sıkmaya kasmaya gerek yok. Kuşlarımızın neşesine diyecek yok. Maşallah subhanallah. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tuncay Tüntaş kanalında ziyaret ettiğimde yakalamış olduğumuz kaçağın görüntüleri az sonra geliyor. Arkadaşlar efsane bir tip indi. Şekil A'da görüldüğü gibi çay molasındaydık. Kalkacak. Kuşlar çok tok ya. Martı geliyor. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Mükemmel bir tip. Kuşu kendi haline bıraktık. Profesyonel Ali Şekil A'da. Bakışları ok gibi. Kuş koşa koşa geldi ve indi. Süper. Ali panik yapma. Taşa girecek.
Kaçak taşa, taşa kafayı sokacak. Bekle. Su zannediyor. Kaldıracaksın yavaş. Çok güzel Ali. Her kuşçunun bilmesi gereken şey. Bu güneşli havalarda susuzluk çeker. Çok güzel suya doğru gidiyor. Taşa kafayı sokacak taşa. He? Kümesin önüne doğru ufaktan yem atsaydın ya. Hadi be, kümesin içindekiler çatırdadı. Ali yem orada.
Kara buğday yemiyor.
Allah Allah. Kalkacak şimdi sete. Kalktı, kaldırtırma işte. Kaldırtırma diyorum. Niye kasıyorsun? Köşeye at.
Kara buğday yemiyor.
Ya bu durumlar için sen de şey yapsaydın. Oo, kalktı indi güzel. Ya, acı. Niye acemi acemi iş yapıyorsun ya?
Yemeye başladı. Tamam, su içerken yakaladım.
Kuşlar sanki çok aç. Şuraya bak, hala bir de yem atıyor ya. Havada 500 lirası var Ali. Ha, doyursun karnını gitsin. Karga geliyor. İyi. İyi konmadı. Bangolar ürktü de. Alttan çıkıp konacak sandım, konmadı. Tip çemberin dışında. Maşallah. Yılan yılan. Ali, o kuş kafayı suya soksa bile sen gidene kadar içer çıkar.
Alırım ben. Yem yemesini bekliyorum.
Biliyorum, farkındayım. Sete kalkacak gene. Lan çatıda olsam ben indiriyormuşum be. Çok tatlı geldi. Bir kuş oynuyor. Dışarıda zaten iki kuş vardı. Bütün kuşlar kapalıydı.
Sen şöyle tut, ben atlayayım şunu.
Bırak.
Atlayayım la.
Ben yakalarım.
Ben yakalarım diyor Ali ya. Ali emin adımlarla kuşa ilerlerken. Hah, şimdi çok güzel açı. İçeride içeride. Ürkütmemeye çalışıyor. Fırlayacak bacağının arasından. Manyak. Alsana. Kral. Güzel. Neyse dur. Bir bekletelim bakalım.
Arkadaşlar, Ali kardeşim önceden paylaşmama izin vermediği için devam görüntülerini çekmedim. Sonradan da paylaş sorun yok dedi. Böyle bir video ortaya çıkmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.